İsteyenler şu anda Avrupa'da var.
Evet.
Var. Yani şu anda var. Ama ekonomi sadece otomotiv değil. Şimdi gidin Belçika'ya, Hollanda'ya, en lüks mağazasına girin. Alışveriş yapacaksınız. Seçtiğiniz ürünlerin ensesine bakın. O ülkelerde üretilmiş tek bir malzeme yok.
Evet.
Tek bir malzeme yok. Ben bir ceket alacaktım Belçika'da. Bir lazer ceket. Drop'u küçük geldi. O drop'ta yok. Belçika'nın en büyük mağazalarından bir tanesi Brüksel'de. Bayan yardımcı oluyor. Dedi ki siz hangi ülkedensiniz dedi. Yanımda da Türk arkadaşlar olduğu için ara sıra onlarla Türkçe de konuşuyorum. Anladı yabancı olduğunu. Dedi ki ben Türkiye'deyim. Bizim fabrika sizde dedi.
Hmm.
Adresinizi verin size gönderelim. Ve Türkiye'de daha ucuz aldım.
Evet. Evet. Evet.
Şimdi düşünebiliyor musunuz? Bu kadar üretimden kopmuş. Yani şimdi bir ceket teknoloji değil.
Evet.
Ama bu giderek şey yapıyor. İkinci husus. Şimdi Avrupa Birliği ya da Avrupa diyelim genel anlamda bir takım yüksek değerlere sahip olduğunu iddia ediyor. Demokrasi, insan hakları, şu, bu falan filan.
Evet.
Şimdi bu o kadar aşırıya gitmiş durumda ki işte ülkelerdeki o Yeşiller Partileri bilmem neler. O Yeşiller filan Alman savunma sanayini batırdı. Bütün her şeye karşı. Beşiktaş'ın çarşı grubu gibi yani. Her şeye karşı.
Hmm.
Her şeye karşı. Bunu bana Almanya'nın savunma bakanı dedi ki çok işçi çıkartıyoruz fabrikalardan. İşte tank satma, top satma, kariyer satma. Artık dedi, kimse bize sipariş veremiyor. Çünkü bir nevi o ülkelere başta Türkiye olmak üzere uzun süre şimdi değişti. Pabucun pahalı olduğunu gördüler. Sipariş vermiyor. Zaten Varşova Paktı dağıldıktan sonra da savunma sanayiyle olan iç tüketim tamamen sıfırlandı.
Hı hı.
Almanya elindeki tankları sağa sola satmaya çalışıyor yani.
Hı hı.
Yani
Tankı kullanacak adamı da kalmadı zaten.
tabii kalmadı. Ordusu ufaldı, bilmem nesi oldu. Ve dedi perişan durumda savunma sanayi. Almanya için savunma sanayi çok önemli bir sektör. Ama öyle politikalarla pabucun pahalı olduğunu öğrendiler ama geç oldu. Yani şu anda Almanya'da resmi rakamlara göre işsizlik oranı %10.
Ama oradaki resmi insanlara göre %15'i geçmiş durumda.
Muhalefetteki partiler iktidara geliyor. Muhalefetinde sol olanlar da sağ iktidara geliyor. Muhalefetinde sağ olanlar da sağ iktidara geliyor. Yani hükümetler yerini muhalefet partilerine bırakıyor. Bu zamana kadar da hep muhafazakar liberal partiler yönettiği için Avrupa'yı bu kriz döneminde bunlar tasfiye oluyor.
Evet.
Muhalefette olan sol yerine geliyor. Ama İspanya örneğine bakarsak tam tersi olmuş durumda. Yani sol yükseliyor diyemeyiz ya da sağ yükseliyor diyemeyiz. Muhalefet iktidarla yer değiştiriyor. Ama yükselen bir aşırı sağ var mı?
Ama sol söylemi evet var.
Var.
Şu anda Avrupa'da ortaya çıkan bu göçmen karşıtlığı, Sayın BÜYÜKANIT isterseniz sizinle devam edelim. Tabii. Göçmen karşıtlığı, Batı dışı toplumlara karşı gelişen karşıtlık, hatta onu daha net bir hale getirelim. Bugün İslamofobiya diye adlandırılan Müslümanlara bir karşıt politika var. Yükselen bir sosyal hareketlenmeler söz konusu. Şimdi bunların İslam karşıtlığı ya da göçmen karşıtlığı, gerçekten göçmenler oraya bir tehlike olduğu için mi? Yoksa aslında kendilerini zayıf hissediyorlar. Zeminlerinin gittikçe zayıfladığını fark ediyorlar. Bu zemin zayıflıklarını kendilerine eleştirel bir şekilde bakmaktan ziyade bir tür hani ne derler günah keçisi mi inşa ediyorlar? Ne dersiniz?
Şimdi ben bunu çok özet bir şeyle, bu karşıtlık genlerinde var.
Sorumu netleştirebildim mi bilemiyorum.
Genlerinde var. Bunu yaşamış bir insan olarak söylüyorum. Şimdi Yugoslavya'nın parçalanma sürecine baktığınız zaman bir şeyle karşılaştığımız oluyor.
Evet.
Şimdi Yugoslavya'da Sırplar var. Etnik bir yapı.
Evet.
Sırp. Bosnalılar var. Bosnalıları Batılı Bosnalı olarak görmez. Müslüman olarak görür. Bakın ben bununla mücadele ettim. Mücadele ettim. Şimdi briefing veriliyor. Yabancı veriyorsa briefingi Bosnalılara Sırplar diyor, Hırvatlar diyor, Müslümanlar diyor. Dedim ki bunlara neden Hristiyanlar demiyorsunuz? Genlerinde var. O genlerinde var. Yani onu değiştirmek çok zor.
Sayın BÜYÜKANIT, şöyle bir durum var. Örneğin yakında Prag'daydım ben. Orada insan çeşitli gözlemlerde bulunuyor. Kendi kültürü içerisinden çıkan bütün unsurlara karşı toleranslı. Onu özgürlüğün bir simgesi olarak görüyor. Aşırılıkların her türü, yani aşırılık kavramını isterseniz tırnak içinde kullanalım. Her türüne karşı son derece toleranslı. Ama kendilerinden olmayan, doğulu herhangi birinin, evet şimdi onu söyleyeceğim.
Tamam. Genlerinde derken hocam bunu kastediyorum.
En masum şeysi bile bir tehdit olarak algılanıyor ve orada o tolerans, içerseme politikaları hiçbir şekilde işlemiyor. Bu gözleme katılır mısınız bilemiyorum.
Katılıyorum, tamamen katılıyorum. Yani
Her anlamda, kültür anlamında da, yani bugün Avrupa'nın birçok yerlerinde Türk dönercileri tehdit olarak görülürken İtalyan pizzacıları tehdit olarak görülmez. Tabii ki kendi değerinden olmayan şeylere karşı Avrupa'da binlerce yıldır büyük bir Roma İmparatorluğu döneminden beri, yani öyle sanılmasın ki 50 sene 100 senedir büyük bir karşıtlık vardır. Ya bizdensiniz ya karşımızdasınız lafı biliyorsunuz Bush'un lafı değildir. Roma İmparatorluğu'nda bu lafın Justus Antoninus'tan tarihte yeri vardır.
Hı hı. Ama şey var, yani asıl olan şey şu: neden İslam karşıtlığı bu kadar? Yani sadece popülasyonla ilgili bir şey mi, yoksa dünyada gelişen yeni trendlerle ilgili bir durum mudur bu? Yani sadece Avrupa'da gördükleri, karşılaştıkları Müslümanlardan dolayı herhalde olamaz. Bugün Avrupa'daki en yoğun nüfus, Müslüman nüfusun yaşadığı yer neresidir? Herhalde Fransa'dır.
Şimdi faşizm bir
%7, %7'leri, %8'leri bulmaz herhalde. Yani bu bir toplum için %7, %8 tehdit olabilir mi?
bulmaz. Şimdi hocam burada vurgulanması gereken husus şu. Bu yabancılaşma, bu benimseyememede bir de kültürel faktörler var. İnsanların yaşam tarzları var. Yani bu göz ardı edilmemeli. Yani burada ben bir Batılı'nın ön yargısını kabul etmiyorum. Şimdi mesela ben Türkler açısından baktığım zaman, Avrupa'da yaşayan Türkler açısından baktığım zaman Türk insanının bir özelliği var. Türk insanı granit taş gibi değişmiyor. Kendi varlığını devam ettiriyor. Şimdi Köln'de yürüyorum. O gün de Türkiye'de seçimler var yıllar önce. Diyorum ki bir Türk kahvesi bulsam da gitsem radyo dinlesem. Hani o zaman televizyon falan o kadar fazla yok. Önde bir çift yürürken gördüm. Bayan altında şalvar benzeri bir şey giymiş, üzerine de etek giymiş. Adamın ayakkabısı herhalde 2 numara büyük. Yürürken topuğu dışarı çıkıyor, topuk çıplak. Hemşerim bakar mısın dedim. Döndü, buyur abi dedi. Değişmiyor. Kendi varlığını orada kabul ettiriyor. Ha bunu ne zaman söylüyorum? Bu 15-20 yıl önce çok daha fazla şeydi. Ama şimdi tabii o Avrupa'daki insanlarımızın da ikinci nesil geldi, üçüncü nesil geldi.
Artık öyle değil.
Evet.
Artık öyle değil.
Komutanımız çok önemli bir noktaya değindi. Diyorsunuz ki tamam, Türk mahalleleri var Avrupa'da, bunlar değişmiyor. Kültürleri muhafaza ediyor. Aynen öyledir. Kültürleri muhafaza ederler. Oraya kültürlerinin mevcut olmayan kısımlarını da Türkiye'den getirirler. Aynı Türkiye'de yaşıyormuş gibi devam ettirirler.
Ama onu Çağrı Bey kültürlerini muhafaza olarak mı